Herkese merhaba. Bugün mayalı hamurdan börek yapıyorum. Börek hamuru için bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı kuru maya, ılık suda maya aktifleşene kadar bekleyelim. Elenmiş üç su bardağı buğday unu, bir tatlı kaşığı tuz, iki üç yemek kaşığı zeytinyağı, suyu kontrollü şekilde ekleyip çok katı olmayan yumuşak bir hamur yapalım. Ele yapışkan bir hamur olacaktır. Üzerini kapatıp bir iki saat mayalandıralım. Ben yabani otlarla çökeleği karıştırdım. Maydanoz, dereotu da karıştırılabilir. Otları ayıklıyorum. Ayıklamadan toplamıştım. Yıkayıp sularını süzdürelim. Sulu olursa hamurumuzu sulandıracaktır. İnce ince doğrayalım otları. Çökelek. Kahvaltıdan kalan kaşar peynirlerini küçültüyorum. Rendelenmiş de eklenebilir. Bir yumurta, tuz, toz kırmızı biber karıştıralım. Hamuru un serptiğimiz tahtaya alalım.
Un ile toparlayalım. Gördüğünüz gibi hala ele yapışıyor. Pişirme tepsimizi yağlayalım. Un serpelim. Hamura tekrar zeytinyağı ekleyip elimizle tepsiye iyice yayalım. İç harcımızı boşaltıp bastırarak dağıtalım. Kenarlardan tutup ortaya doğru kapatalım. Bastırarak tekrar yayalım. Böreği istediğiniz iç harcıyla hazırlayabilirsiniz. Bir yumurta, az zeytinyağı üzerine güzelce sürelim. Çörek otu dilimlere ayıralım. Ben Kuzine soba fırınında pişirdim. yüz seksen derece fırında otuz otuz beş dakikada ağır ağır pişecektir. Okaliptüs yaprakları ve çiçeklerini sobanın üstündeki tencereye bırakıyorum. Buhar olması için. Böreğimizi çıkarıp üzerini bolca tereyağı ile yağlayalım.
Dilimlediğimiz yerden tekrar geçelim ki aralara da tereyağı bolca girsin. Hamur yoğurmadan, yufka açmadan nefis mayalı böreğimiz hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun, hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Destek için beğenin, paylaşın, abone olun.